Merhaba arkadaşlar, Python dersinde karşınızdayım. Döngülere devam ediyoruz. Döngülerde kullanılan önemli bir fonksiyon göreceğiz arkadaşlar. Bu fonksiyona biz range fonksiyonu diyoruz. Range fonksiyonu demek arkadaşlar, içerisine girdiği de iki tane parametre alıyor. Mesela biz buraya 0 ve 20 yazıyoruz. 0'dan başlayıp 20'ye kadar olan sayıları yaz demek arkadaşlar. Range 0, 20 demek önce 0 yaz, sonra 1 yaz, sonra 2 yaz, 20'ye kadar olan sayıları yaz demek. Yani yaz demek değil, yani bu sayıları kullan demek anlamında. Bu sayıları işte şimdi şu an kullanamayız tabii. Şu an Shift Enter yaptığım zaman range 0, 20 yazar. Ve bunu bir yazdıralım. Print diyorum. Print range 0, 20. Tabi 0'dan 20'ye yazdırabilmek için başına şöyle yıldız işareti koymamız gerekiyor. Shift Enter'a bastığımda 0'dan 20'ye kadar, 20 dahil değil. Yani son ifade dahil değil. Bu ifadeye kadar olan kısımları bu şekilde yazdırabiliyorum arkadaşlar. Yani range fonksiyonu başlangıç ifadesi ile bitiş ifadesi arasındaki sayıları sürekli bir artıran bir fonksiyon anlamında arkadaşlar. Sayılarımız sıfırdan başlayacaksa eğer, şurada 0 ve virgül 20 yazdık. Eğer sayılarımız sıfırdan başlayacaksa buraya 0 koymamıza gerek yok. Direkt otomatik olarak kendisi 0'ı koyuyor. Yani ben 20'ye kadar olan sayıları, sıfırdan başlayıp 20'ye kadar olan sayıları şu şekilde de yazdırabiliyorum arkadaşlar. Başına yıldız koyacağız ve yazdırdığımda evet bu şekilde sayılar karşıma geldi. Biz başlangıç değerine mesela print range diyorum ve 2'den başlayıp 50'ye kadar olan sayıları yaz dediğimde bu sefer 2'den başlayarak yazıyor. Yani başlangıç değerini şuraya yazdığımda başlangıç değerini yazıyor ve son değeri dahil etmeden karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Şimdi range fonksiyonu bir de şu şekilde kullanılıyor. Mesela ben buraya print yazıyorum tekrar. Range. Mesela 2'den ya da 1'den başlasın, 100'e kadar gitsin ve ikişer ikişer atlaya atlaya gitsin diye istiyorsam bu sefer 1'den başlıyor. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 100'e kadar gidiyor ama eğer buraya virgülden sonra 3. parametreyi yazdığım zaman ikişer ikişer atlaya atlaya gidiyor arkadaşlar. Yani bunu bir çalıştıralım. Evet, ne yaptı? 1'i yazdı, 2'yi yazmadı, 3'ü yazdı, 4'ü yazmadı, 5'i yazdı, 6'yı yazmadı. İkişer ikişer atlaya atlaya gitmek istiyorsak da bu şekilde kullanmamız gerekiyor range fonksiyonunu.
Biz range fonksiyonunu artık döngülerde, for döngüsünde kullanabiliriz. Mesela ben for i in range 1'den başlasın, daha doğrusu 0'dan başlasın ve 15'e kadar gitsin istiyorum. İki nokta üst üste koyup bunu yazdırıyorum. Evet. Ne yaptı arkadaşlar? Biz i fonksiyonunu range 0 ile 15 arası 0, 1, 2, 3, 4, 15 bunların arasında gezindi ve her gezinmesinde ekrana i'yi yazdırdı arkadaşlar. Ta ki 14'e kadar. Mesela arkadaşlar bir örnek yapalım. Yıldızı birer birer artıra artıra gitsin. Yani şöyle önce bir tane yazsın, sonra iki tane yazsın, sonra üç tane yazsın. İstediğimiz kadar gitsin diye ekrana yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? For döngüsünü açacağım. For i in range diyorum. Mesela 10'a kadar gitsin. Sonra ben içine girdikten sonra print diyorum ve yıldızı yazdıracak. Onun için yıldızı direkt burayı bu şekilde tanımlayabilirim. Sonra bu yıldızla i'yi çarpacak. Tabi sıfırın bir önemi yok. Onun için birden başlasın istiyorum. Ne yapacak arkadaşlar şimdi? İ birden başladı. Bir kere yıldızı çarptı. Sonra 2'ye geçti. 2 kere çarptı. 3 kere çarptı ve 9'a kadar geldi. Bu şekilde ekrana yıldızımızı çarpacak arkadaşlar. Evet, bir de arkadaşlar break komutumuz var. Break. Break de döngülerde kullanılıyor genelde ve break yazdığımız zaman o döngünün içerisinden dışarı çıkıp programdan kaldığı yerden devam ediyor anlamında. Yani nasıl? Mesela biz bir örnek yapalım. Diyelim ki 1'den 10'a kadar sayıları yazsın ekrana. 5'e geldiğinde dursun, programdan çıksın istiyorum. Bu şekilde bir program yapalım. Onun için 1'den 10'a kadar dedik. A eşittir 1 diye tanımlıyorum önce. Sonra while döngüsünün içerisine giriyorum. Diyorum ki A küçüktür 11. 11'den küçük oluncaya kadar dön diyorum ve bunu açıyorum. Açtıktan sonra eğer A, yani A 5'e eşitse, 5'e eşit olduğunda diyorum ki break, yani döngüden çık.
Eşit olmadığında ise A'yı 1 artır. A eşittir A artı artı 1 diyorum ve bu şekilde yazdırıyorum. Tabii bir de print'i yazdırmak lazım. A'yı yazdırmak lazım. Yazdırmak lazım. Nereye yazdıracağız arkadaşlar? Şunun altına print A diyorum. Bu şekilde çalıştırdığımda ne olacak? A eşittir 1. Evet. 1 küçük mü 11'den? Evet. If bunun içine giriyor. 1 eşit mi 5'e? Hayır. O zaman bunu atla. Bunu yaz. 1'i yaz ve 1'i A'yı 1 artır. Sonra A 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun ve 5 olduğunda A eşittir 5 olduğunda buradan çık. Yani while'dan çık. Evet, geldi. 5'e geldi. 5'e gelince bakın A'yı yazdırmadan direkt while'dan çıktı ve programa kaldığı yerden devam etti. Break komutu bu işe yarıyor arkadaşlar. Bulunduğu döngüde break yazarsanız o döngüden çıkıyor. For veya while döngülerinden çıkıyor arkadaşlar. Evet, break ile ilgili şöyle bir örnek yapalım. Mesela bir liste belirleyelim. 5 bulununcaya kadar kullanıcı sayı girsin ve 5 bulunduğunda 5'ten önceki bütün listeyi ekrana yazsın. Yazdığı bütün, girdiği bütün değerleri ekrana yazsın. Şimdi onun için bir tane liste tanımlıyorum. Pardon, büyük harfle değil, küçük harfle. Liste eşittir boş. Boş bir liste tanımladım arkadaşlar. Sonra bir döngünün içerisine girmem lazım bu liste için. Bir sonsuz bir döngüye gireceğim arkadaşlar. While true. Evet, bunu görmemiştik. True dediğimizde sonsuz bir döngüye gireriz arkadaşlar. Sonsuz bir döngüye gideriz ve çıkmak istediğimizi biz kendimiz belirtiriz burada. Şimdi bunun içerisine girdim ve kullanıcıdan bir tane sayı istiyorum. Sayı eşittir int, int'e çevirip input, lütfen sayımızı giriniz. Lütfen sayıyı giriniz diyorum. Ve bu sayı eğer 5'e eşit olduğunda, sayı eşit eşittir 5 olduğunda diyeceğim ki döngüden çık. Break. Eğer 5'e eşit olmazsa ise bu listeye bu sayıyı ekle. Yani liste.append diye bir metot öğrenmiştik. Append'ın içerisindeki değeri bize, bizim listemize ekliyordu arkadaşlar. Ve while'dan çıkıp listeyi ekrana yazdır. Print liste diyorum.
Ben bunu yaptığımda benden sayı girinizi isteyecek. Mesela 12. Evet, 12'yi girdi şuraya. 12 5'e eşit mi? Hayır. Hayırsa listeye ekle ve while döngüye devam et. Döngü true çünkü. Ta ki 5'i buluncaya kadar bu işlemi devam ettireceğiz. 43 girelim. 11 girelim. 3 girelim. 0 girelim. Bir de 5 girelim. 5 girdiğimiz anda ne yapacak? Döngüden çıkacak ve 5'i yazmayacak. Bakın 5'i girdi. 5'i listeye atamadı. Çünkü direkt burada break ile while döngüsünden çıktı ve kaldığı yerden devam etti arkadaşlar. Ve kaldığı yerde neresi? Print liste. Listeyi ekrana yazdırdı ve bu şekilde programımızı sonlandırmış olduk. Bir de continue komutumuz var arkadaşlar. Continue ve pardon. Continue komutu ile karşılaştığında, mesela şurada continue olduğunu düşünün. Continue ile karşılaştığında döngünün başına döner. Yani altındakini yapmadan döngünün başına döner. Break'in tam tersi. Break while döngüsünden ya da for döngüsünden çıkarıyordu. Continue ise tam tersi, while döngüsünün başına getiriyor. O zaman bir tane örnek yapalım. Diyelim ki mesela 1'den 10'a kadar bir listemiz olsun. Bu listede 3 ve 5'i yazdırmadan, 3 ve 5 olmadan listeyi yazdırsın arkadaşlar. Onun için bir tane liste tanımlayacağım. Ya da liste tanımlamaya hiç gerek yok. Direkt i'nin içerisine, for'un içerisine ne yapacağız? Range diyeceğim ve 11'e kadar olan sayıları karşıma getir. Sonra bunun içerisinde, yani 1'den 11'e kadar burada değer var şu anda. 1'den 10'a kadar değer var. 0'dan 10'a kadar pardon. If i, yani bu i sayısı eğer 3'e eşitse veya i sayısı 5'e eşitse diyeceğim. Continue diyeceğim. Continue dedikten sonra geri kalan zamanda bunu yazdıracağım. Print işte sayı, pardon, şöyle sayı diyelim, nokta üst üste virgül i. Bunu yazdırınca arkadaşlar karşıma şu şekilde bir değer çıkacak. 0, 1, 2, 3'ü yazdırmadı, 4'ü yazdırdı, 5'i yazdırmadı, 6, 7, 8, 9, 10.
Ne yaptık? Şimdi 1'den 10'a kadar, 0'dan 10'a kadar olan değerleri buraya girdik. I eşittir 0. 0 eşit mi 3'e ya da 0 eşit mi 5'e? Hayır. Hayırsa bunun içine girmeden devam et. Bunu yazdır. Sonra 1'e geç, 2'ye geç ve 3'e geç. 3 eşit eşit midir 3'e? Evetse bunda for döngüsünün başına geç. Print'i yazdırma. Ve 4'e geç. 4'e geçti, yazdırdı. 5'e geçti. Bu sefer bakın burada or var. Or ne demek? Ya bunun true olmasını bekleyeceğiz ya da bunun true olmasını bekleyeceğiz. İkisinden bir tanesi true olursa bunun içindeki değer true oluyor. I eşittir 5. 5 ise true demektir bunun içindeki değer. True ise bunun içine gir. İçinde ne var? Continue var. Print'i yazdırmadan tekrar döngünün başına geri geç. Evet, continue da bu kadar arkadaşlar. Evet, for döngüsüne devam edeceğiz örneklerle. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.